Diyoruz. İnşallah daha güzel bir Dalaman için hep beraber çalışacağız. Ben Temizlik İşleri Müdürü Çetin Söğütlü. Bundan sonra elimizden gelenin daha da fazlasını yapacağız. Gerekirse uyumayacağız. Dalaman'ı hak ettiği güzelliğe kavuşturacağız. Şimdi bugünkü etkinliğimizde İnönü Caddesi'nden başlıyoruz. Şehit Selahi Koşar Caddesi'ne girerek oradan Ömer Musa Siva Caddesi'nden bir U düzeni yaparaktan halkımıza örnek bir şekilde biz öncülüğünü yaptığımız bir temizlik olacak. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ olun. Nasılsınız?
Başkan, geçtiğimiz haftalarda konteynerları yıkatmıştınız. Şimdi de böyle bir temizlik kampanyası var. Buradan vatandaşa bir söylemek istediğiniz var mı?
Valla ben öncelikle herkese saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Biz temizlik ekibi olarak, Dalaman Belediyesi olarak zaten var gücümüzle 31 Mart'tan bu yana, seçildiğimiz günden bu yana çalışıyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz. Ama sadece temizlemekle iş bitmiyor. Vatandaşlarımızın biraz daha bize kolaylık açısından ve duyarlı olması açısından örnek temsilen bugün ve bunu geleneksel hale getireceğiz. Daire müdürlerimiz, birim müdürlerimiz ve çalışanlarımız, yine halkımızın da katılımlarıyla bugün bir temizlik kampanyası başlattık. Sizin de söylediğiniz gibi geçen hafta Fethiye Belediyesi'nden araç tahsis etmiştik. Onlarla beraber çöp konteynerlerimizin yıkamasını tamamladık. Önümüzdeki süreçte de yine yıkamaya, temizlik konusunda çalışmalarımız devam edecek. Bugünkü bu çalışmamızda artık bunu geleneksel hale getireceğiz. Bir farkındalık yaratmak için, bir topluma bir, sizin de söylediğiniz gibi bir mesaj vermemiz lazım. Artık burada hep birlikte bunun üstesinden geleceğiz. Sadece yani kirletip fotoğraf çekip ya bunu Dalaman Belediyesi temizlesin demekle olmuyor. Evet, bu bizim görevimiz. Biz bunun için varız. Ama vatandaşların da toplumun da biraz bize yardımcı olması konusunda isteklerimiz var. Çünkü biliyorsunuz Dalaman çok büyük bir şehir. Yapılaşma çok çoğaldı geçmiş yıllara göre. Hizmet vermekte biz de sıkıntı yaşıyoruz. Bunun için biraz daha kirletmemeyi, bunu artık işte bilirsiniz, önceden de sizler de bilirsiniz, ilkokulda bize çöpün dışarıya atılmamasıyla ilgili, sokağa atılmamasıyla ilgili bir öğretmenlerimiz öğretmişti. Bunu daha da yaygın hale getirerek toplumumuza bu bilinci kazandırmamız lazım.
Sayın Başkan, konteynerlerin konduğu yerleri de yıkanması ile ilgili bir çalışma var mı?
Var. Arazözümüz arızalıydı herhalde, Burdur'dan dün geldi. Bundan sonra çöp konteynerlerinin olduğu alanlarda yıkayacağız. İkinci adımımızda çöp konteynerle ilgili şöyle bir çalışmamız olacak. Temizlik İşleri Müdürlüğümüz çalışıyor. Çöp konteynerlerinin olduğu alanları çevirerek çöplerin dışarıya kötü görüntü yapmaması için dışında yeşil bildiğimiz o çitlerle, tellerle, bu halı saha şeklinde olanlarla çevirip dışarıya kötü görüntü vermeyi engelleyeceğiz ve çöplerin rüzgarlı havalarda dışarıya uçmasını engelleyeceğiz. İşte ilçemizde bir tane geri dönüşüm firması var biliyorsunuz, Kar diye bir şirketimiz var. Onunla da geçen hafta görüşmelerimizi yaptık. Onların da kartonları daha hızlı ve daha pratik bir şekilde toplamasını sağlayacağız.
Sayın Başkan, inşaat atıkları inşaatların çevresinde önemli bir çevre kirliliğine yol açıyor.
Bütün müteahhit arkadaşlara uyarılarını yaptık. İnşaatlarla ilgili çevresinde alınması gereken önlemleri almaları konusunda, almamaları takdirinde cezai işlem uygulayacağımızı kendilerine tebliğ ettik. Bizim derdimiz vatandaşa, topluma, esnafa ceza yazmak değil. Ama bir yaptırım da yapmamız lazım. Çünkü gelişi güzel, herkes her bulduğunu her yere atmamalı.
Sayın Başkan, şimdi mevsim itibariyle dal budaklar da etrafta çoğalacak biliyorsunuz. Bunların bir işe yaraması, bir geri dönüşümüyle ilgili ya da toparlanması ile ilgili belediyenin bir çalışması var mı?
Şu anda zaten dal budakları toparlıyoruz. Bununla ilgili bir geri dönüşüm çalışması başlatıyoruz. Şu anda araştırmalar içindeyiz. İşte en azından yangın tehlikelerini önlemek için.
Yangın tehlikesi var.
Ama şöyle bir çalışma yapacağız eğer bunu uygulamaya koyabilirsek. Haftanın belirli günlerinde belirli sokaklara, mahallelere gireceğiz. Yani her gün aynı yere bir dal budak atılmayacak. Diyeceğiz ki Karaçalı'nın günü işte salı günü. Salı günü Karaçalı'dayız. Çarşamba günü işte Ege Mahallesi'ndeyiz. Perşembe Atakent'teyiz. Bunu bir kıstas haline getirerek vatandaşlarımıza da bunu sosyal medya aracılığıyla ve belediyemizin çeşitli organlarına duyurup diyeceğiz ki salı günleri sadece Atakent'te atın. Yani bu atıkları, dal budak atıklarını biz salı günü gidip orada o temizliği çalışmasını yapıp vatandaşımızın daha sağlıklı, daha düzenli, daha toplu bir Dalaman'ımızda hayat geçirmesini sağlayacağız.
Sayın Başkan, çöp konteynerların konulduğu yerlerle ilgili bir çalışmanız olacak. Yani şöyle söyleyeyim, işte kimisi diyor ki benim iş yerimin önüne koydu, kimisi evin girişine koydu. Hani sürekli mahalledeki vatandaşlar çöp, aynen.
Bir kavga var. Akşam öbür <laughs> sokağın başına gidiyor, sabah öbür sokağın başına çıkıyor çöp tenekesi. İşte bu çöp tenekesinin etrafını çevirmemizin sebebi de aslında bir hem görüntü kirliliğini engellemek hem de çöp konteynerinin akşamları yer değiştirmemesini sağlamamız lazım. İşte o demirlerle ve yeşil çit dediğimiz şeyle çerçeveyi içine aldıktan sonra artık o çöp konteynerin başka bir yere gitme şansı yok. Zaten belli aralıklarda da azaltacağız. Yani çok sık mesela herkesin işte kapısının önüne çöp konteyner konmuş. Bu olmamalı. Belli aralıklarda, belli düzende ve tabii ki esnafımıza veya işte vatandaşımıza, ev sahibi olan da işte rahatsız etmeden en uygun nokta neresiyse onu belirleyip o alanı alacağız.
Evet kıymetli misafirler, bugün biraz önce bir temizlik etkinliğinden geldik biz. Ayağımızın tozuyla da gelmişken Ramazan ve Semra kardeşlerimizin nikahında hep birlikte kıyalım istedik. Ben onların adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Kendilerine de bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Sayın çiftlerimiz, birbirinize evlenmek istediğinizi bizlere bildirdiniz. Evlenmeye herhangi bir engeliniz olmadığı tespit edilmiştir. Şimdi bir kez de hem şahitlerimiz hem de misafirlerin huzurunda tekrar sormak istiyorum. Semra Hanım, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, kendi isteğinizle, mutlulukta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde birlikte olmaya söz veriyor musunuz? Duyamadık.
Evet.
Ramazan Bey, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, kendi isteğinizle, iyi günde, kötü günde birlikte olmaya söz veriyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitlerim, siz de evetleri duydunuz. Bu ana tanıklık eder misiniz? Ben de sizlere yasaların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak eş ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı
Teşekkürler.